Cemaat soruşturmaları kapsamında el konulan ve T M S F yönetiminde olan Aynes Gıda satışa çıkarıldı. Şirket için biçilen fiyat altı yüz altmış yedi milyon T L oldu. Aynes Gıda'nın en büyük ortaklarından Nevzat Serin şirketin satış kararını yargıya taşıdı. Serin açtığı davada T M S F tarafından alınan satış kararının iptalini ve yürütmesinin durdurulmasını talep etti. Şirketin bugünkü değerinin ise en az iki buçuk milyar T L olduğunu belirtti. İsviçre ve Avrupa'nın en büyük firmalarından olan Emmi şirketi iki bin on dört ve iki bin on beş yılında Aynes Gıda şirketinin yüzde seksen hissesine altı yüz elli milyon T L değer biçmişti. Ancak şirketin ortakları bu teklifi kabul etmedi ve hisse satışı, yani ortaklık gerçekleştirilmedi. O dönem Euro kuru dikkate alındığında Avrupa devlerinin Aynes Gıda'ya verdiği fiyat iki yüz altı milyon Euro'ya, bugünün hesabıyla iki milyar yüz otuz milyon Türk lirasına denk geliyor. Nevzat Serin dava dilekçesinde ayrıca şirketin kamu yararı maksadıyla değil, bir takım kimseleri yararlandırma maksadıyla satışa çıkarıldığını ve muhammen satış bedelinin şirketin gerçek değerine kıyasla çok düşük tutulduğunu ifade etti. Yeni Çağ gazetesi de konuyu internet sitesine taşıdı ve iki milyar liralık şirket altı yüz altmış yedi milyon liraya satışa çıkarıldı. İhaleye katılanların hepsi A K P'li manşetiyle duyurdu. İhale öncesi ihale şartnamesini alan beş firma ihtarname de gönderen Serin, şirketin kelepir fiyata satıldığını ve satılması durumunda yeni bir dava açacağını belirtti. Yapılan ihaleye tek şirket katıldı. Tarım Kredi Kooperatiflerinin iştirakı T K T Hayvancılık ve Tarım Ürünleri A Ş, Aynes Gıda Ticari ve İktisadi Bütünlüğü için üç yüz milyon liralık teklifte bulundu. Bu fiyat Aynes Gıda'nın gerçek değerinin çok altında bulunuyor.